Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda pazartesiden cumaya günlük olarak yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını inceliyoruz. Kutsal kitapla günlük bir ilişkiniz olsun. Çünkü sözlerinin açıklanışı aydınlık saçar. Saf insanlara akıl verir. Tanrı'nın bütün sırları ve vahiyleri bu kitaptadır. Kutsal kitaptan uzakta kafa karışıklığı, karanlıktan başka bir şey yoktur. Fakat kutsal kitaba geldiğimizde Tanrı'nın vahiylerini anlarız ve Tanrı'nın bize ve yeryüzüne karşı yüreğinde Mesih'in kişiliğiyle bağlantılı olarak gelip bu dünyada hüküm süreceği zaman ne olduğunu anlarız. Vahiy kitabındaki çalışmamızın konusu bu. Kutsal kitabın son kitabı olan Vahiy kitabının on dördüncü bölümüne ulaştık. Bugün inceleyeceğimiz ayetler altı ila on üçüncü ayetler. Kutsal kitabınızı hazırlayın. Çalışma sırasında bizi takip edin. Herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa bize info et kutsal yazılar nokta com adresimize bir e-postayla gönderin. Şimdi stüdyodaki değerli konuğum Yousef Riad kardeşe izninizle hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sevgili konuklar, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, altıncı ayetten başlayarak gelecek kısımdaki ana fikirleri bilmemiz gerekiyor.
on dördüncü bölümün ejderha, canavar ve sahte peygamberden gelen üçlü saldırganlığa verilen yedi tepkiyle ilgili olduğunu öğrenmiştik. Ejderhayı on ikinci bölümde gördük. Canavar ve sahte peygamber on üçüncü bölümdeydi. Sonra on dördüncü bölümde Tanrı'dan yedi yanıt var.
Tamam.
Bir önceki bölümde Sion Dağı'nda kuzunun yanında duran yüz kırk dört bin kişi hakkında çalışmıştık. Bugünse Çalışmamıza konu olan ayetler dört kısım ya da dört fikir halindedir. İlk fikir sonsuz bir müjdeyle doğrudan tepeden uçan melekle ilgili. Ve ikinci fikir Babil'in düşüşüdür. Canavara tapacak olanların e, kaderi hakkında üçüncü fikir.
Tamam.
Ve bir sonraki fikir canavara tapmayı reddettikleri için şehit olacaklarla ilgili ve bölüm hasat ve şarap piresiyle ilgili iki olayla sona ermekte ve bunların Mesih'in ortaya çıkmasından hemen önce ve sonra yeryüzüne düşecek yargı olduğunu göreceğiz.
Bugünkü bölümde çalışmamızın konusu olan dört fikir var.
Evet.
İlk fikir altıncı ayetten başlar. Bundan sonra göğün ortasında uçan başka bir melek gördüm. Yeryüzünde yaşayanlara, her ulusa, her oymağa, her dile, her halka iletmek üzere sonsuza dek kalıcı olan müjdeyi getiriyordu. Yüksek sesle şöyle diyordu: Tanrı'dan korkun, onu yüceltin. Çünkü onun yargılama saati geldi. Göğü, yeri, denizi, su pınarlarını yaratana tapın dedi. İlk olayda veya uçan melek sonsuz müjdeyle ilgili konuda ne görüyorsunuz Yusuf kardeş?
Ee, Tanrı sözünde bahsedilen üç müjde arasındaki farkı anlamak iyidir. Bugün içinde yaşadığımız Tanrı'nın lütfunun müjdesi, günahkarları tövbeye ve imanda oldukları gibi gelmeye çağırıyoruz. Tövbe eden ve iman eden herkes hemen kurtuluşa erer ve bunun en açık örneği çarmıhtaki hırsızdır. Krallığın müjdesi Matta üçten başladı. Vaftizci Yahya tarafından başladı ve sonra Mesih devam etti ama Yahudiler krallarını reddettikleri için kilisenin göğe alınmasından sonra inanan kalıntı aracılığıyla yeniden başlatılacak. Sonsuz müjde her çağda şöyle diyen bir müjde vardı. Kötülük kısa e, ömürlüdür ve sonsuza kadar sürmeyecektir. Yılanın başını ezecek kadının soyu var. Evet.
Bu sebeple sonsuz müjde yargı saati geldi sözünü açar. Rab yargılamaya başlayacak ve bu sonsuz müjde.
Kesinlikle. Doğru. Ve sonsuz müjde insanları Tanrı'dan korkmaya ve onu yüceltmeye çağırır. Aslında şu güzel ayette duruyorum. Tanrı'dan korkun. Sanırım İncil'de iki kez Rab korkusu bilgeliğin başlangıcıdır denildi. Örneğin Cornelius'un henüz Hristiyan inancına inanmadığını fark edeceksiniz. Ancak bir şekilde Tanrı ile bir ilişkisi olduğu anlaşılıyor. Kutsal Kitap onun Tanrı'dan korkan inanan bir adam, İnsanlara cömertçe sadaka verdiğini söyler. Yani Tanrı'yla bir ilişkisi vardı. Sanki sonsuz müjde Tanrı'dan korkan her insanla işliyormuş gibi. Ne mutlu Tanrı'dan korkan kişiye, Tanrı onu karanlığa sokmaz. Eğer Tanrı korkusu varsa o kişi de iyi bir işe başlayan Tanrı da onu tamamlayacaktır.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bir rapor izleyip sonra konuklarımızdan soru alacağız.
Bu meleğin mesajı önemli ve acil bir mesajdır ve kanıt onu uçarken görmemizdir. Kıyamet saati gelmeden önce tövbe çağrısını içeren bir mesajdır. İnsanların gerçeğe dönmeleri ve Tanrı'nın göğü ve yeri, denizi ve su kaynaklarını yaratan yaratıcı olduğunu kabul etmeleri için bir davettir. Yüksek sesle şöyle ilan ediyorlar. Tanrı'dan korkun ve onu yüceltin. Çünkü yargı saati geldi. Bu meleğin çağrısı yeryüzünde yaşayanları canavar için bir resim veya görüntü yapmaya ve ona tapmaya teşvik eden sahte peygamberin çağrısıyla tamamen çelişmektedir. Bugün lütfun sesi yüksek sesle çağırıyor. Mesih'e gel. Bu çağrıya cevap verecek misiniz? Sizi çok geç olmadan Rab'be gelmeye davet ediyorum dostlar.
Yedinci ayetin son kısmında Tanrı'dan korkun. Onu yüceltin çünkü onun yargılama saati geldi. Göğü, yeri, denizi, su pınarlarını yaratana tapının. Burada ibadet kimseyi yargı saatinden muaf tutacak mı?
Buyurun Yusuf kardeş.
Ee, aslında e, tapınmanın muaf tutulacağı açıktır. Burada Tanrı'dan korkun dediğinde, daha önce de belirttiğimiz gibi Rab korkusu bilgeliğin başlangıcıdır tabii.
Korku ve saygı. Doğru.
Öyleyse Tanrı'dan korkmak başlangıçtır. Bir kişi bilge olmaya başladığı zaman Tanrı'ya saygı duyacaktır. Tanrı'nın önünde duracağım. Sadece bu değil, beni Tanrı yarattı ve ben ona karşı sorumluyum. Kutsal kitap şöyle diyor. Çünkü Tanrı'yı tanımalarına rağmen onu Tanrı olarak onurlandırmadılar ya da ona şükretmediler. Benden istenen Tanrı'yı tanıdığımda Tanrı'yı kendisi için yüceltmem ve armağanları için ona teşekkür etmem. Bu insanlar bunu yapmadı ama öyle görünüyor ki bu ebedi müjde yargının yakın olduğunu ve Tanrı'nın gelip herkesi sorumlu tutacağını söylüyor. Bunun bir sonucu olarak bu müjdeye cevap verecekler ve sanırım Matta yirmi beşi okuduğumuzda hepimiz büyük bir kalabalık olacağını öğreneceğiz. Vahiy yedide bize şöyle diyor, her milletten, her kabileden, her halktan ve her dilden kimsenin sayamayacağı kadar büyük bir kalabalık. Bunlar büyük sıkıntıdan çıkanlar, kaftanlarını yıkadılar ve kuzunun kanında beyazlattılar. Günahın ücretinden kurtaran şey Mesih'in kanıdır.
Doğru, tamam. Yusuf kardeş sekizinci ayette Babil'in düşüşüyle ilgili bazı kelimeler var. Ardından gelen ikinci bir melek yıkıldı. Kendi azgın fuhuş şarabını bütün uluslara içiren büyük Babil yıkıldı diyor.
Babil'in düşüşünü bilmeden önce Babil'in ne olduğunu bilmemiz gerekir. Babil şimdi Irak'ta bir şehir mi yoksa Vahiy kitabıyla ilgili ruhsal bir anlamı mı ifade ediyor?
Babil Yeşaya on üçe göre yıkıldı ve orada bir daha kimse yaşamayacak. Kuşaklar boyu kimse oturmayacak, bedevler çadır kurmayacak, çobanlar sürülerini dillendirmeyecek dedi. Yani bu şehir bitti.
Doğru.
Ama Vahiy kitabı bize ruhsal Babil'den bahseder. Ruhsal Babil onu burada tüm dinlerin tek bir örtü altında toplanmasında temsil edildiğini görüyoruz. Kilisenin göğe alınmasından sonra gerçek inananlar tüm dünya Vahiy kitabında Babil olarak adlandırılan tek bir din ve de tek bir şemsiye altında birleşecek.
Yusuf kardeş, Babil'in dini bir sistem olduğuna dikkat çektiniz. Öyle değil mi?
Evet.
Şu anda Irak'ta var olan bir coğrafi şehirden değil, dini bir sistemden bahsediyor. Tüm dünyayı tek bir din veya tek bir bayrak altında birleştirecek bir dini sistem olacak değil mi?
Doğru. Doğru, doğru.
Kilise göğe alınınca. İşte bunun hakkında şöyle diyor. Yıkıldı. Kendi azgın fuhuş şarabını bütün uluslara içiren Büyük Babil yıkıldı. Bu dini sistem ya da bu sistem yıkılacak. Onay için mi yoksa tekrarlama için mi?
Aslında elbette onay anlamını taşıyor. Bu bir prensip olarak, yani bir şeyi iki kez tekrarlamak Tanrı tarafından karar verildiği için, ama bence başka bir anlam var. Vahiy kitabının on yedinci ve on sekizinci bölümlerinde çifte yıkım hakkında okuyacağız. Vahiy'de on yedi onun dini yıkılışıdır.
Dini bir sistem olarak.
Sonra on sekizinci bölümde sivil ve yapısal yıkılışı geliyor. Sıkıntının başlangıcında dini bir yıkılış olacaktır.
Tamam.
Sonunda ise yapısal bir yıkılış tabii ki. Dinsel yıkılış neden sıkıntının başlangıcında olsun? Çünkü canavar ve sahte peygamber vahşileştikten sonra ve kendilerini tanrı yapsınlar, her ikisi de tanrı olduktan sonra dini bir sisteme ihtiyaç duymayacak.
Doğru.
Tüm dinleri ortadan kaldıracaklar. Çünkü tanrı kimdir? Onlar canavar ve sahte peygamberdir. Bunlar dünyanın izleyeceği tanrılar. Ve her alında altı yüz altmış altı var. altı yüz altmış altı işaretine sahip olmayan, bu bölümdeki gelecek ayetlerde göreceğimiz gibi kılıçla öldürülecekler.
Babil'in Irak'ta coğrafi bir şehir olmadığını, dini bir sistem olduğunu söyledik.
Evet, doğru.
Dolayısıyla yapısal bir yıkılış dediğimizde bu dini sistemin kendisini Avrupa'da canavarın otoritesinin ve yönetiminin merkezi olacağı coğrafi bir merkez haline getirdiği anlamına gelir.
Evet.
Bu yüzden bu coğrafi yer yapısal ve dini çöküş yaşayacak olan bu dini sistemin merkezi olacaktır. Üçüncü fikir Yusuf kardeş, bu kısımda dokuzuncu ayette onları üçüncü bir melek izledi. Yüksek sesle şöyle diyordu. Bir kimse canavara ve heykeline taparsa, alnına ya da eline canavarın işaretini koydurursa, Tanrı gazabının kasesinde saf olarak hazırlanmış Tanrı öfkesinin şarabından içecektir. Böylelerine kutsal meleklerin ve kuzunun önünde ateş ve kükürtle işkence edilecek.
Çektikleri işkencenin dumanı sonsuzlara dek tütecek. Canavara ve heykeline tapıp onun adının işaretini alanlar gece gündüz rahat yüzü görmeyecekler. Bu da Tanrı'nın buyruklarını yerine getiren, İsa'ya imanlarını sürdüren kutsalların sabrını gerektirir. Bu üçüncü konuda yüksek sesle seslenen üçüncü melekte ne görüyoruz?
Aslında üçüncü fikir, izleyicinin dikkatini vermesini ve kendisi için okumasını diliyorum çünkü Vahiy kitabının en zor kısımlarından biri burası. Eğer kişi onu akıllıca ve bilgece okursa, İncil'in bize burada söylediği gibi Tanrı'dan korkmalıdır. Tanrı'dan korkun ve onu yüceltin. Yani canavara ve onun heykeline tapanların işkencesinin resmi çok korkunç. Dörtlü sonuçlarımız var. Birincisi, Tanrı gazabının kasesinde saf olarak hazırlanmış Tanrı öfkesinin şarabından içecektir, merhamet olmadan. Habakuk üçe ikide gazapla merhameti hatırla ama burada merhametsiz öfke var. İkincisi, böylelerine kutsal meleklerin ve kuzunun önünde ateş ve kükürtle işkence edilecek diyor. Bu meleklerin huzurunda sonsuza kadar acı çekeceği bir tür artan azap. Ve üçüncüsü, çektikleri işkencenin dumanı sonsuzlara dek tütecek. Birçoğu yanlış şekilde işkencenin bir süreliğine olduğunu ve sonra da bittiğini düşünüyor. Burada tamamen farklı bir şey ifade ediyor ve Tanrı'ya herhangi bir insandan daha fazla inanmanın akıllıca olduğunu düşünüyorum. Kişi sonsuza kadar gece gündüz işkence görecek. Dördüncüsü, canavara ve heykeline tapıp onun adının işaretini alanlar gece gündüz rahat yüzü görmeyecekler. Bu nefes almak için bile dinlenememek anlamına geliyor. Bence bu ayetler anlayış ve bilinçle okunursa günah içinde yaşayan ya da günah işlemekten zevk alan her insan durup düşünmelidir.
Teşekkür ederim. Bir ara verip sonra konuklarımızın sorusunu cevaplayacağız.
Bu da Tanrı'nın buyruklarını yerine getiren, İsa'ya imanlarını sürdüren kutsalların sabrını gerektirir. Tanrı'nın buyrukları ve İsa'ya iman nelerdir?
Buyurun Yusuf kardeş.
on ikinci ayette bizimle sabır ve tahammül hakkında konuştuğunu fark ediyoruz ve on üçüncü ayete gelince şehitlikten bahsedecek, yani acıya katlanan insanlar var ve şehit olan insanlar var tabii. Bunu gelecek olanlarda göreceğiz. Tanrı'nın emirlerine ve İsa Mesih'in inancına gelince bunların canavar ve sahte peygamberle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Canavar, Tanrı'nın emri, Tanrınız Rab'be tapacak ve yalnızca ona kulluk edeceksiniz demesine rağmen herkesin ibadet etmesi gereken bir imgeye sahip.
Doğru. Tanrı'nın buyrukları.
Putlara tapmayın. Bunlar Tanrı'nın emirleridir.
Mesih'e iman sahte olan başka bir peygamber olduğundan, İsa olduğunu iddia ederek gelecek ama İsa'nın kendilerine gelmesini bekleyenler sahte peygamberi izlemeyi reddedeceklerdir.
Tamam, teşekkür ederim. on üçüncü ayette şöyle diyor. Gökten bir ses işittim, yaz. Bundan böyle Rab'be ait olarak ölenlere ne mutlu. Ruh evet diyor. Uğraşlarından dinlenecekler. Çünkü yaptıkları onları izleyecek. Ve bu çalışmamızın dördüncü fikridir. Bundan böyle Rab'be ait olarak ölenlere ne mutlu diyor Yusuf kardeş. Peki ne zamandan beri? Ve başka bir soru. Bu grup kim? Buyurun.
Bundan böyle büyük sıkıntı başladığından beri demek istiyor şeytan, gökten düştüğünden beri canavar ve sahte peygamber kendilerini tanrı yaptılar ve tanrısal kalıntıya korkunç bir zulüm başlattılar. Bir önceki ayetten anlıyoruz ki bu da Tanrı'nın buyruklarını yerine getiren, İsa'ya imanlarını sürdüren kutsalların sabrını gerektirir. Dayanacaklar ama bazıları ölecek, şehit olacaklar ne olacak? Mesih'in gelip üzerlerinde hüküm sürmesini bekliyorlardı. Görünüşe göre saltanatı kaybetmişler. Aslında kutsal kitap bunun tersini söylüyor. Bundan böyle Rab'be ait olarak ölenlere ne mutlu diye okuyoruz. Neden? Çünkü ölecek olanlar ilk dirilişe katılacaklardır. Ee, biliyoruz ki şöyle diyen güzel bir ayet vardır. İlk dirilişe dahil olanlar mutlu ve kutsaldır.
İlk dirilişe dahil olanlar.
İlk diriliş Mesih'in dirilişiyle başladı ve ilk hasat paketinden Matta yirmi yedide bahsedilir.
Evet.
Bu söz onları kedere boğdu. Teker teker "Ya Rab beni demek istemedin ya" diye sormaya başladılar. Bu ilk diriliştir ve ikinci aşama Mesih'in kiliseyi almaya geldiği zaman Mesih'teki ölüler Habil'den en son ölene kadar önce diriltilecek. Bütün bunlar ilk dirilişe yetişecek ve sonra bütün hafta içinde ister ilk yarıda ister ikinci yarıda şehit olacaklar, ilk dirilişe katılacaklar. Şimdi bu yüzden şöyle dediğini görüyoruz. Bundan böyle Rab'be ait olarak ölenlere ne mutlu. İlke her zaman uygun olsa da Rab'de ölecek olan kutsanmıştır. Her zaman ama bundan sonra bugünler zor olacağı için hiçbir şey kaybetmediler. Onlar dünyevi bir takım olmaktan cennetsel bir takıma dönüştüler ve de onlar Rabbin üzerlerinde hüküm sürmesinden Rab'le hüküm sürmeye döndüler.
Tamam. Rab'de ölmeleri ne anlama geliyor?
Yani onları birbirine bağlamayı sevdiğim üç ifade var. Mesih'teki ölüler, Rab'de ölürler. Sonra İbraniler on birde bunların hepsi imanla öldü. Yani imanla ölen biri var, Mesih'e inanıyordu. Kurtuluşuna inandı ve öldüğünde imanla öldüğü için kutsandı.
Me- Mesih'te ölen insanlar var. Kim tam olarak Mesih'te yaşarsa, çünkü yaşamak benim için Mesih'tir diyebilir, öldüğünde Mesih'te ölecektir. Kim şöyle derse, bu nedenle eğer biri Mesih'te ise o yeni yaratıktır ama burada Rab'de Mesih'in Rabbim olduğunu biliyorum ve ona sadakatim var, onu takip ediyorum. Daha önce bize söylediği gibi kuzuyu nereye giderse gitsin takip ediyorlar. Bu kişiye sadakatim, bağlılığım ve itaatim var. Bu yüzden öldüğümde eğer yaşarsak Rab için yaşarız o zaman ve eğer ölürsek Rab için ölürüz. Yani Rab'be aitiz.
Bu kısmı bir kez daha okuyacağım. Az önce okuduğumuz son ayet ve yanlış okursam lütfen beni düzeltin çünkü şimdi okuyacağım bu okumaya dayalı bir öğreti var.
Evet.
Diyor ki bundan böyle Rabbe ait olarak ölenlere ne mutlu, ne mutlu diyor ruh.
Evet.
Uğraşlarından dinlenecekler çünkü yaptıkları onları izleyecek.
Hayır, tabii ki kabul edilemez.
Neden?
Çünkü eğer eylemler önce gelirse insan cennete girdiğinde eylemleriyle girmiş olur. Ancak Efesliler bölüm iki, sekiz, dokuz ve onuncu ayetlerde açık bir ayet vardır. Ne diyor? İman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Ve sonra şöyle der. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Çünkü biz Tanrı'nın yapıtıyız. Onun önceden hazırladığı iyi işleri yapmak üzere Mesih İsa'da yaratıldık. İşlerin rolüne beni kurtuluş için nitelendirmiyor ama kurtulduğum için bu kurtuluş beni kurtuluşu kanıtlayan iyi işler yapmaya hazırladı.
Kurtuluşu kanıtlıyorlar.
Bunun bir ödülü var. Bu yüzden iyi işler yapanlar yapmayanlar gibi olmayacaklar. Eylemleri onları takip edecek. Mesih'e olan inancıma ve benim için kanını döken çarmıha gerilmişlere olan güvenime dayanarak cennete gidiyorum. Birinin iş yapması ve diğerinin yapmaması arasındaki fark nedir? Yaptığı işler onu takip edecek ve taçlar ve ödüller alacak. Eylemler ondan önce gelmeyecek, aksi takdirde bu kişi tabii ki övünürdü.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş, Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tanrı sizleri korusun. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde yeryüzünde yaşayanlara, her millete, her kabileye ve dile duyurulacak olan sonsuz müjdenin içeriğini öğrendiğimiz gibi insanlar yüksek sesle şöyle diyorlar: Tanrı'dan korkun, onu yüceltin. Çünkü onun yargılama saati geldi. Göğü, yeri, denizi, su pınarlarını yaratana tapının diyor. Evet, bu müjde kilisenin göğe alınmasından sonra o zaman vaaz edilecektir. Ancak bu genel bir ilkedir. Er ya da geç bu dünyadaki tüm kötülükler yargılanmalıdır. Yargı ve intikam gelmeli. Tanrı kötülükten intikam almalıdır. Bu yargıdan nasıl kurtulabilirim? Nasıl kaçılır? Bu yargıdan nasıl kurtulabilirim? Tanrı'dan korkun. Onu yüceltin ve Rab korkusu bilgeliğin temelidir.
Rabbe gelip günahlarınızı, suçlarınızı, yolsuzluklarınızı itiraf ettiğinizde ve Tanrı'dan korktuğunuzda, bağışlanma dilediğinizde ve Mesih'in çarmıhtaki işine inandığınızda O bol bol bağışlayacaktır. Evet sevgili izleyiciler, Mesih'in çarmıhtaki işine sığınmak dışında gelecek yargıdan kaçış, kurtuluş yoktur. Evet, bunu sakın unutmayın ve bu şimdi Tanrı'nın lütfunun müjdesidir. Lütuf müjdesi size yapacak bir şeyiniz olmadığını söyler. Tövbe ve imanla gelmekten başka bir rol oynamanız gerekmez. Tövbe, kendinizi ve günahlarınızı kınamanız ve Tanrı'nın yanında durmanız anlamına gelir. Ancak iman ellerinizi uzatmak ve Tanrı'nın zengin lütfunun armağanlarını almak anlamına gelir. Tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
غني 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 وكمل ترحالك، وانت تقول أعني وهو مكمل مشوارك. غني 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 وكمل ترحالك، وانت تقول أعني وهو مكمل مشوارك. لما تزيد الهموم جواك عز الإله، اتشدد به وقوم خط البكرة معاه. لما تزيد الهموم جواك عز الإله، اتشدد به وقوم خط البكرة معاه. مش دي النهاية، غني انت الحكاية، غني مش دي النهاية، غني انت الحكاية، غني غني وفرح أنغامك، غني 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 وكمل ترحالك، وانطالت تقول أعني، وهو مكمل مشوارك. غني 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 وكمل ترحالك، وانطالت تقول أعني، وهو مكمل مشوارك. اللي شايفه عينيك مش هو كل شيء، النور جاي بيناديك، ما تخافش معاك صديق. اللي شايفه عينيك مش هو كل شيء، النور جاي بيناديك، ما تخافش يسوع صديق. يفتح طريق غني ويعدي بيك، غني يفتح طريق غني ويعدي بيك، غني غني وغير ألحانك، غني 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 وكمل ترحالك، وانطالت تقول أعني، وهو مكمل مشوارك. غني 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 وكمل ترحالك، وانطالت تقول أعني، وهو مكمل مشوارك.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.